Maceraya hazır mısın?
Hadi boyla, araştırmaya çık. Hadi boyla, öğrenmeye çık. Hadi boyla, unutulmaz bir yolculuk yap.
Araştırmamıza başlayalım.
Bütün sorularının cevaplarını, nedenlerini ve niçinlerini tek bir yerde bulabilirsin.
Adibou'nun maceralarında.
Hadi boyla, araştırmaya çık. Hadi boyla, unutulmaz bir yolculuk yap.
Küçülelim. Şimdi ben kayıyorum.
Rüzgar nasıl oluşur?
Yaşasın. <laughs> Sıra sende. <laughs> Hadi kay Adilya, bekliyorum. Ve şimdi sıra uçaklarda.
İşte geldim. <laughs>
En yükseğe benimki uçacak.
Göreceğiz bakalım.
Merhaba Buzi. Bizi mi gözetliyorsun yoksa?
Bak, kağıttan uçaklar yaptık. Kim en yükseğe uçurursa o kazanacak.
Aa, ah. Aa, ama neden uçmuyor?
Mı? Aa, aa. Sanırım hiç rüzgar olmadığı için uçmuyor.
Öyleyse rüzgarın nasıl oluştuğunu Robitok'a soralım.
Geldim çocuklar. İsterseniz dünyaya gidelim ve size rüzgarın nasıl oluştuğunu anlatayım. Ayrıca orada size bir de sürprizim var.
Sürpriz mi? Sürpriz mi?
Sürpriz mi? Ne sürprizi Robitok?
Ne sürprizi Robitok?
İşte sürpriz. İsterseniz bununla uçabilirsiniz.
Bununla uçabileceğimizden emin misin?
Elbette. Bunu kendi ellerimle yaptım. Bu bir yamaç paraşütü.
Büyük bir uçurtmaya benziyor.
Öyle de diyebilirsin. Paraşütün yelkenleri rüzgarın etkisiyle uçmanızı sağlayacak.
Peki ama rüzgar nereden gelecek?
Rüzgar iki bölge arasındaki sıcaklık farkından oluşan hava hareketine verilen isimdir. Atmosferde hem sıcak hava bölgesi hem de soğuk hava bölgesi vardır.
Yani havanın sıcaklığının her yerde aynı olmadığını mı söylüyorsun?
Evet, atmosferdeki hava sıcaklık farkından dolayı sürekli hareket halindedir. Sıcak hava soğuk havaya göre daha hafif olduğundan dolayı yukarı doğru yükselir. Yükselen sıcak havanın boşluğunu soğuk hava doldurur. Bu sayede rüzgar adını verdiğimiz hava hareketleri oluşur.
Öyleyse bizi yukarı taşıyacak olan şey sıcak hava hareketi değil mi?
Kesinlikle.
Peki yamaç paraşütleri hızlı gider mi?
Saatte yaklaşık otuz beş kilometre hız yapabilir ama rüzgarın hızı bazen iki yüz kilometreye kadar çıkabilir.
Bu harika. Adilya, yarış yapmaya hazır mısın?
Ha?
İşte gidiyoruz. <laughs> Vay canına.
<laughs>
Durun, daha bitirmemiştim. Sıcak havanın serinleyip ağırlaşarak aşağı indiği ve soğuk havanın ısınıp yükseldiği bir nokta vardır. İşte o zaman çok sert rüzgarlar oluşur.
Uçuyorum.
Ben de.
Harika.
Evet, harika.
<laughs>
Uçuyorum.
Uçuyoruz.
Neredeyse bulutlara dokunacağım.
<laughs> Aa, bak Adibo, kağıttan yaptığın uçağın da bizimle uçuyor. Aa, aa.
Aa! Aa!
Dikkat edin çocuklar. Aa, olamaz. Rüzgar hızlanıyor.
Eyvah, zavallı Robito.
Aa!
Bundan hiç hoşlanmadım. Geri dönüyorum. Geliyor musun Buzi? Onları gemiden takip edelim. Sanırım böylesi daha güvenli olacak.
Yaşasın.
Adilya, kuşlar gibiyiz.
<laughs> Evet.
Çok rüzgar var. Adibo, Adilya hemen gemiye doğru gelmeye çalışın.
Ben daha yükseğe çıkıyorum Adibo.
Hayır, ben senden daha yüksekteyim. <laughs> Aa, aa, aa.
Aa, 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 neler oluyor böyle?
Hava serinliyor olmalı. Hızla aşağı doğru iniyoruz. Kontrol kollarını asıl.
Aa, aa, işe yaramıyor.
Aa, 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 aa.
Yardım et Adibo. Aa,
Çabuk, hemen Adilya'ya yardıma gidiyoruz. Ah. Ah, olamaz. Neyin var senin? Seni işe yaramaz demir yığını. Tamam tamam, sözümü geri alıyorum. Ah, olamaz, başım dönüyor.
bunu durduramıyorum. Aa!
Kontrol kollarına daha kuvvetli asıl.
Ne? Asılmak mı? Ah, evet tamam, teşekkür ederim. Artık seni geçebilirim. <laughs>
Hayır, asla. Buna izin vereceğimi sanıyorsan yanılıyorsun.
Beni yakalayamazsın. <laughs> Artık senden daha yüksekteyim.
Adibo, Adilya, geri dönün.
<laughs>
Rüzgar çok sert.
Aa, aa.
Beni duymuyorlar. Daha çok yaklaşmalıyız. Rüzgar sürekli yön değiştiriyor. Durum çok ciddi. Gidiyoruz.
Evet, işte seni yakaladım. Bu yarışı ben kazanacağım.
Buna izin vereceğimi mi sandın? <laughs>
<laughs> Yamaç paraşütüyle uçmak düşündüğümden de harika bir şeymiş, öyle değil mi?
Çok fazla yükseliyorlar. Sıcak hava akımı bitince hızla düşmeye başlayacaklar.
Bu harika.
Harikadan da öte. Ah, ah, hey, ah, neler oluyor?
Aa, Adilya.
Adilya, yanlarına gidelim.
Aa,
Aa, olamaz.
aa, düşüyorum. Ah, ah.
Bu bir.
Çok iyiydin Robitok. Aa, ben de düşüyorum. Robitok. İmdat! Aa, aa. Sanırım kurtuldum.
Bu da iki.
Teşekkür ederim Robitok. Beni düşmekten kurtardın. Sen hayatımda gördüğüm en iyi pilotsun. Oo, kağıt uçak mı?
Ha?
Sen de çok iyi bir pilotsun Buzi. Ama kağıt uçak pilotu. <laughs>
<laughs> Bu kadar macera yeter. Celesta'ya dönüyoruz.
Bu maceranın ardından artık rüzgarın nasıl oluştuğunu biliyoruz.
Evet. Rüzgarın oluşmasına neden olan şey gökyüzüne yükselen sıcak hava kütlesinin yerini.
Kendinden daha ağır olan soğuk hava kütlesiyle değiştirmesidir. Görüşürüz.
Görüşürüz.